Bu videoda bir önceki videoda oluşturmuş olduğumuz bağlantı, detay ve çatım resimlerinin ayarlarının nasıl yapıldığı anlatılacaktır. Seçmiş olduğunuz resim detayı için oluşturacağınız makroya sağ tıklıyorsunuz. Sağ tıkladıktan sonra içerisindeki ayarlar kısmında General sekmesinde oluşturacağınız resmin ismini verebilirsiniz. Bunu bir ön e, ekini koyabilirsiniz. Oluşturulacağı kağıdın boyutunu belirleyebilir. Bunun yatay mı düşey konumda mı yerleştirileceğini karar verebilirsiniz. İlgili detaylı kağıt ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Views'in altında ise oluşturmuş olduğunuz görüntülerden hangisinin gözükeceğini, yani üst, yan ve ön görünüşlerinin oluşturulacağı, bu oluşturmuş olan görüntüler arasındaki kenarlıkların nasıl yerleştirileceği ve iki kenarlar arasındaki mesafenin nereden ayarlanacağını Interregion Distance kısmından yapabilirsiniz. Örneğin bir görüntünün altı ile üstü arasındaki mesafeyi Interregion Distance olarak tanımlamanız gerekmekte. Annotation and Display Settings ayarları içerisinde ise Frame, Plate ve Bolt Settings olarak ayarlanmış şekilde Annotation, Field and Text ve Display mevcuttur. Annotation'a girdiğinizde oluşturacağınız resim içerisindeki annotation'ların ayarları nasıl yapılacağı gösterilmektedir. Buradaki General sekmesinde ise genel olarak ayarlarını, Inside Options'ta ise, ise içerisindeki ayarları yapabilirsiniz. Field and Text'e girmiş, girdiğinizde oluşturacağınız annotation'ların, yani etiketlemelerin içerisinde I D'sinin, profilin isminin, assembly numarasını ve part numarasını nasıl konumla, hangilerinin yerleştirilmesini istediğine karar verebilirsiniz. Örneğin burada Special I D de ekleyebilirsiniz ve aynı zamanda User Defined seçenekleri de mevcuttur. Display altında ise bu oluşturulacak olan annotation'ların ve frame'lerin üzerindeki diğer etiketlemelerin kalem kalınlıklarını ayarlayabilirsiniz. Layout'un içerisine ise oluşturacağınız resmin antetindeki yer alan detayları girebilirsiniz. Kim tarafından yaratıldığı ve nasıl, hangi iş firma için oluşturulduğu gibi detayları buradan girebilirsiniz. Bunları da grupları buradan seçerek ayarlarını yapabilirsiniz. Örneğin apply diyorum. Buradan çıkıyorum. Daha sonrasında ise assembly ayarlarını yapmak için assembly'lerin oluşturulduğu makroya sağ tıklıyorum. Burada daha öncesinde yapılmış olan kolon, kiriş, aşık, çapraz gibi nesneler üzeri ayrılmış detaylı ayarlar var. Bunların General sekmesi içerisine girdiğimde Drawing'in oluşturulacağı ismi belirleyebilirim. Bunu bir ön eki koyabilirim. Ve bunları tek tek ayarlarını yapabilirim. Kağıt üzerinde nasıl oluşturulacağı ve bunların üzerindeki collapse parametrelerini de buradan girebilirim. Daha sonrasında ise view'lerin hangi view'lerin oluşturulacağı ve bu view'lerin hangi yönlerde oluşturulacağını görüntüleyebilirim.
Oluşturmuş olduğum assembly üzerindeki single part görüntülerinin hangilerinin oluşturulacağını buradan ayarlayabilirim. Aynı şekilde daha önceki ayarlarda bahsettiğim üzere marjinleri de buradan ayarlayabilirim. Dimension altında ise burada oluşturacağım ayar, dimensionların ayarlarını yapabilirim. Bunun dimensionlarını yapıp yapmayacağına karar verebilirim. Partların ya da boltların dimensionlarını nasıl yapılıp yapmayacağına karar verebilirim. Single partları da içerisinde, assembly resimleri içerisinde single partların gösterip gösterilmeyeceğini buradan karar verebilirim. Buradaki en önemli olan kısım ise Draw Single Assembly in Each Drawings. Yani oluşturmuş olduğunuz her bir assembly her bir doküman üzerinde, kağıt üzerinde oluşturmayı seçtiğinizde her bir assembly her bir pafta üzerinde oluşturulur. Fakat bunu seçtiğinizde oluşturmuş olduğunuz dokümanda kağıdın içerisine yerleştirilebilecek kadar assembly yerleştirilir. Bunlar yerleştirilemeyecek miktara ulaştığında ise diğer kağıda geçip onun üzerinde assembly'leri yerleştirerek devam eder. Annotation and Display Settings ise connection ayarlarının yapıldığı kısımdaki gibi çalışmakta. Layout'ta benzer içeriklere sahiptir. Layout'tan sonra ise Multiple Settings altında ise default, çapraz detayları, kolon detayları gibi özel olarak kaydedilmiş ayarlar mevcut. Bu ayarlar az önce anlatmış olduğum ayarların kaydedilmiş halleri. Örneğin General sekmesi altındaki Collapse Size'ını otuz yerine elli yapıp değiştirdiğimde Save Settings diyorum ve default olarak kaydetmiş olduğum ayarlar içerisinde bunu değişikliğini görebileceğim. Bu default'taki ayarları çapraz detaylarına kaydetmek istediğimde Save to Selected Settings diyorum ya da kolon detaylarını yüklemek istediğimde ise Load to Selected Settings diyorum. Buradan çıkıyorum. Sonrasında ise parça resimlerinin ayarlarının nasıl yapıldığına bakacak olursak tekrar makroya sağ tıklayarak içerisine girdiğimde bir önceki anlatmış olduğum ayarlarla içerikleri yakın olarak aynı bir şekilde burada gözükmekte.